Ben bunu çok konuşmuştum. Bu zamanında bir terapi yöntemi. Ee, kendini rahatlatmak için bağıramıyorsun, öfkeni atamıyorsun ya. Vurun kendinizi, atın yollara. Yani tabii bu tabii ütopik bir bölümü ama yani bağırıp çağırmanın başka bir versiyonu.
Ben yaptım bunu.
Yapılması ama benzerini yapmışsındır.
Bunu değil yani. Benzerini yaptım.
Böyle bir uçurum kenarı ya da.
Arabada, arabada şarkıyı açtım sonuna kadar.
Hangi şarkı?
Ee, ölümle yaşam arasında.
Oo.
Ölümle yaşam arasında. Ay söyleyin ister misiniz bu şarkı?
Söyle söyle söyle. <laughs> Söyle.
<laughs> O şarkıda e, evde ağlayamıyordum Eymen'den dolayı. Hıçkıra hıçkıra ağladım ve gerçekten çok iyi geliyor biliyor musunuz?
Doğru.
Yani içinizdekileri boşaltıyorsunuz bir şekilde.
Öfkeden arınma yöntemi bu.
E şimdi düşün, çocuklara eve yolla, şey okula yolladınız, kocaya yolladınız. O yani gergin de bir gün yaşadınız. Bağırın evde şu an mesela.
Tabii komşuları çok rahatsız etmeden.
<laughs> Hayır, aynı anda bağırırlarmış, sıkıntı yok.
<laughs> Ne oluyor yani komşu diye kapıyı çalıyormuş.
Yani
Ne oluyor Ayşe Hanım, sizde bir şey var, ne oluyor diye.
sen benim alt komşularımın kim olduğunu biliyor musun?
Yok, nereden bileyim ki?
Kreş, ses şey şarkı stüdyosu, karaoke bar kendileri yapmışlar e, ve altta başka bir inşaatlar da var.
Dalga geçiyorsun. Ne kadar şanslısın.
Çok şanslıyım.
Maşallah. Hepsi bir arada. Nasıl bir araya gelmiş belli değil gerçekten.
İnanılmaz. Böyle bir şey olamaz yani. O yüzden e, ben şanslı tarafındayım. E, manifest manifest inşallah yani e, onlar da devam etsin, çalışsınlar ama işte komşu da önemli. Ev alma komşu al derler ya.
Hem de ne?
Evet.
Çok doğru.
Şimdi de evi nasıl alacağız? Evler olmuş kaç lira?
Tabii canım, kom ha, komşu alın yani hani evden daha önemli, yemin ediyorum sana.
Bana Hayır bana bir de diyorlar ki komşunu da işte evini sat, başka eve geç. Ya sanki kolay, artık ev alabilir miyiz ya?
Senin kendi evin değil mi?
Kendi evim ama yani e, kımıldayamam zaten.
Tamam, hiç kıpırdama. Kıpırdama sakın. <laughs> Şimdi ağlıyormuşuz beraber.
<laughs> Elbiseyi satarsam belki altın <laughs> olsaydı iyiydi.
<laughs> Şimdi bizim gibi düşünen biri daha varmış. Bakayım Gonca Vuslateri nasıl bu bizim konumuza dahil olmuş, izleyelim.
Gonca Vuslateri gibi orada çok haksızdı biliyorsun. Ben Leyla dizisini çok fanı, çok sevdiğim için Kerem Çatay'a da buradan sevgiler olsun.
Sen diziyi çok biliyorsun.
Ee, burada haksız, tamam mı kadın? Ve haksızlığını bir şekilde manipüle etmiş.
Manipüle etmiş.
Ka- kocanızla kavga ettiniz, bir kıyafet aldınız, çok pahalı buldu kocanız, tamam mı? Niye o parayı verdin? Kızmak mı istiyorsun kız? Vurmak mı istiyorsun? Vur. Elbiseyi geri vereyim istiyorsan. Sonra koca bak ne diyecek? Tamam boş ver, tamam çok yakışmış.
Emin misin? Tam tersi olmasın.
Bence bu şekilde tepki verirsen...
Yani inşallah öyle veren tepki kocalar olur. Ya bir kendine gel de diyebilir yani. Sen ne oldu da diyebilir. Bilemedim.
E tabii yani Özge Ulusoy gibi o çantaları alıp marka çantaları, bu uçak çantam, bu bura çanta demezse özel uçakta, evet.
Özel uçakta rica ediyorum. Normal bir uçak değil o. Özel uçakta olması lazım.
Kıskandık mı? Yok.
Aa yok hiç.
Hiç.
Hiç, hiç, hiç kıskanmadık.
O bahsettiğimiz çantalardan almış Özge Ulusoy. Dün e, ben Nur Tuğba'ya yolladım. Nur Tuğba çok böyle hani e, benim gibi değil. Ben böyle aa falan e, biliyorsunuz beni. Neyse. <laughs> Çantayı almış Özge Ulusoy. Onu da Yaşar yakalayabilirsen koysana. E, o çantaların değeri de yirmi otuz bin dolar en düşük fiyatını söylüyorum.
Çok az. Hayır, onunkisi en az elli bin dolarlık.
Evet, evet en düşüğünü söylüyorum.
E, he, mümkün değil.
En düşüğü o. elli altmış bin dolarlık çantayı almış. Maksat çantayı göstermek değil, içindekileri göstermek. Bak böyle uçak çantam diyor. İçindekiler şunlar şunlar diyor. Ama sadece çanta var.
Ve özel uçak.
Ve özel jet. Evet jet yani.
Jet tabii, yani öyle normal tarifeli falan.
T, T K...
Tarifeli mi uçuyorsun sen Ece? Çok hiç yakışmaz sana.
Ben hayatım ben işte evet <laughs> yani.
Tarifeli mi uçuyorsun? Hiç. Çok banal. Ha işte.
Evet çantaya koymuş.
Ha.
Bir de demiş ki hiçbiri reklam ve işbirliği değildir. Zaten reklam yapar mı o marka? Özge. Yani olur mu öyle bir şey? Ay, çanta olmuş elli altmış bin dolar. Hiçbiri ma- şey diyor, işbirliği değil diyor. Bütün markaları yazmış. Aynı yorumu benimkiler de yapmış. Evet, benim gibi düşünenler de.
Ya içindekilerin reklamı değil demek istedi diye düşünmek istedim ben.
Ben de öyle düşünmek istiyorum.
Hani lip balmlar falan filan öyle düşünelim. O çanta yani hani.
Evet. Ya bu çanta yani taklit değilse iyi para verilmiş bir çanta ama erkek arkadaşı zengin ondan olabilir.
Taklit midir? Çok çok bu çanta, neredeyse adını söylüyordum. Çıkıyordu ağzımdan. Çok bu çantadan var onda. Çok var.
Ya
Tabii ben kaç tane gördüm paylaşımlarında.
ben bir de şeyde gördüm.
Kim? Kim kim?
<laughs> Arda Turan'ın eşinde de hatırlıyor musun?
Aa, onda dünyalar var.
Evet.
Onda bayağı bir koleksiyon var. Bak yine aynı çanta.
Röportajında bile var.
Aynı çanta.
Vallahi benim bir tane bile yok.
Benim de yok.
Şey manifest
Yani o çantaya o kadar para vermem ben ya. Diyormuşum, ertesi gün geliyormuşum.
ben Ay yani anladın mı?
Hediyeye kabul tabii. Ah, her yere, her yerden.
Ko- şey, kocan verse, eşin getirdi sana hediye.
Olur.
O ya aşkım bu çantaya bu kadar para verilmez der misin?
Derim ama alırım.
<laughs>
<laughs> Ya niye buna bu kadar para verdin? Ay canım teşekkür ederim der kenara çekilirim. Bu çantalar için biliyorsun restoranlara gidilince özel koltuk ayarlıyorlar.
Şaka yapıyorsun sen.
Yemin ediyorum sana. Ya bu çantaya koltuk yakışır.
Ay. Ama zaten bu çanta benden değerli şu an yani. O yüzden öyle derim ben de.
Ay Allah seni.
Çok pahalı, gerçekten çok pahalı.
Çok gereksiz pahalı.
Evet.
Ama bak bu çantayla o çanta aynı çanta. Yani aynı renge. Farklı çanta değil. Ama başka renkleri de var, onda gördüm ben. Var yani.
Evet, ayakkabı da çok kötüydü, geçtik.
Kürkünü, kürk gerçek kürk değildir canım.
Gerçek kürk değildir.
Yok.
Gerçek kürk e, giyenlere inanılmaz yurt dışında da çok tepki var.
Zaten artık gerçek kürk giymeyin ya. Öyle bir şey olamaz.
Neyse.
Bence ama bir yerden çıkmış. Herhalde bu alelacele bir pedikür falan mı yaptırdı, bir şey mi yaptırdı? Oradan çıktırım, çıkmış gibi duruyor, bilemedim.
Ben de öyle pedikür yaptırınca ben de terlikle çıkıyorum, o terliklerle.
Tabii oje bozulmasın.
Evet.
Lütfen rica edeceğim.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada gel konuşalım e, biliyorsunuz. Sosyal medya hesabımız Instagram. Bizim de ayrı ayrı hesaplarımız var.
Bana da soruyorlar niye Algül'ü kullanıyorsun? Instagram değiştirmiyor. Ben Nur Tuğba Namlı yaptığım anda bütün takipçilerim gidiyor, sistem sıfırlanıyor. Evet, o yüzden Nur Tuğba Algül olarak gençlik soy ismimle kalmış durumdayım.
Ya! E, eşin kızmıyor mu?
Yok, karışmaz o.
Ha iyi tamam.
Karışmaz diyormuşum. Ertesi gün kavga ediyormuşuz. Hep böyle olur ya.
Yeni hesap açıyormuş bizimki.
<laughs> Şimdi Çağla Şikel'e geçelim mi?
Geçelim hadi.
Çağla Şikel biliyorsunuz yaşadıklarıyla çok yani düzgün bir hayatı var ve Emre Altuğ'dan sonra çok seneler, yedi sekiz sene sonra avukat Nail Gönenli ile birliktelikleri vardı ama on beş yaş küçük sevgilisiyle ilk kez görüntülendi şeklinde sayfa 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 haberi vardı. Fotoğraf bu.
Çocuk küçük gözüküyor ya.
Küçük ama bence o kadar küçük değil. on beş yaş mümkün değil, zaten Çağla da açıkladı.
Evet. Gazeteciler öyle bir e, yakıştırma yapmış. Çocuğa da iltifat etmişler aslında.
Evet, yani on beş yaş küçük değil zaten.
on beş yaş ne ya?
Çağla'nın bir paylaşım vardı. Onu da getirsek ekrana. Eğer on beş yaş küçükse benim de altmış yaşında olmam lazım diye. Buradan da hani matematik sorusunu çözün, kimin kaç yaşında olduğunu ortaya çıkartın.
Havuz problemi.
Evet. Böylelikle kırk beş kırk altılardalar herhalde.
Ee, Çağla da çok iyi bir anne oldu bu arada.
Çok.
Mutlaka onu söyleyelim. Gerçekten çok... E, ev... Ay bakar mısın ne kadar büyütmüş bir de.
Ya boyu kadar oğulları var ya, çok acayip.
Çok güzeller. Büyüğü Emre'ye çok benziyor değil mi?
Aynen, aynen.
Emre Altuğ. Ee, zamanında da onların böyle fırtınalı bir ilişkisi vardı Emre'yle. Biz hmm. Emre'yle dizi çekerken tanıştılar ve sevgili oldular.
Aa, onu bilmiyorum.
Tabii Emre sonra Ayşe Arman'a bir röportaj vermişti. Biz şok geçirmiştik. Acayip bir röportajdı.
Niye, nesi acayipse?
Röportajın Çağla ile ilgili.
Kötü müydü?
Yani şöyle hani bir erkek benimle ilgili öyle röportaj verse e, kırılırım, üzülürüm, kızarım, kavga ederim.
Hiç hatırlamadım.
Şiddet uygularım der. <laughs> Daha da abartı şaka yapıyorum.
Şiddete karşıyız tabii ki.
Şaka yapıyorum. Ee, şey demişti işte gecelik diye başladım ama devam etti demişti.
Hatırladım, evet, tamam tamam.
Sonrasında da evet yani bir gaf olarak şeyle geçti.
Tabii.
Literatüre diyelim. E, ondan sonra da tekrar işte evlendiler. Çok e, mutlu bir beraberlikleri oldu. Onların şey açıklaması da çok enteresan. Nafaka ile ilgili nafaka ödüyor musun dedi ya, hatırlıyor musun sen onu?
Evet. Evet, evet, evet. O zamanlara yetiştim ben.
Em,
O zamanları hatırlıyorum.
o yeni yeni.
Ya o ilk zaman, evet, o şeyleri tamamen silmiş zihnim, kabul etmemiş beynim. Şimdi sen söyleyince hatırladım.
Evet.
Geçti, üzerinden kaç sene geçti.
Ben de işte lise defterini biz birlikte çekiyorduk.
Tabii.
E, hepimiz yirmi otuz yaşlarındayız. Lise defteri çekiyoruz. Susun. Hiç girmiyorum o konuya. Emre o sırada o açıklamayı yaptığı için oradan hatırlıyorum. Sonra nafaka ile ilgili geçen gün açıklama yaptı. O da çok hoşuma gitti. Biz zaten nafaka ödemiyorum. E, boşanırken malları bölüştük dedi.
Evet. Çocukların giderlerini de beraber karşılıyoruz dedi.
Evet.
Çünkü ben de çalışıyorum, Emre Altuğ da çalışıyor. O yüzden de hani ortak o konuda bence çok güzel bir yine örnek birliktelik sergiliyorlar.
Çok mantıklı.
Doğum günlerinde bir aradalar, çocuklarının özel günlerinde bir aradalar. Karnede, ıvırda zıvırda bir yere uğurlayacaklar. Hep bir aradalar. Bu güzel.
Evet.
Ama sevgilisine geçelim tekrar. Sevgilisini de böylelikle kabul etmiş oldu. Yakıştırdın mı?
Ben ya ben gülen adam çok severim. Yani gülsün, enerji versin, hani böyle somurtmasın. O yüzden ben mesela Karadenizlilere karşı inanılmaz bir sempatim var. Müziğine karşı. Zaten benim babam Samsunlu. Ee, ama e, enerji vermesi lazım. Birisiyle birlikteysen mutlu edecek seni.
Evet. Ama burada mesela ikisinin de yüzlerinde bir hani o ışığı aldım ben.
Ben de aldım.
Aldım. Böyle Çağla'nın da Çağla'nın da yüzündeki gülümseme böyle mutlu kadın ifadesi.
Olur.
Beyefendiyi tanımıyoruz. Yakında muhtemelen sayfa sayfa <laughs> öğreneceğiz kim olduğunu ama yani onda da böyle mutlu, zaten gülüyor, otuz iki diş gülüyor. Böyle bir hani o enerjileri geçiyor. O hani birliktelikten mutlulukları geçiyor gibi geldi bana. Ne kadar sürer bilmem.
Eskiden hatırlar mısın bilmiyorum, o televole zamanında ünlüler böyle yakalanınca böyle yaparlardı. Veya işte evlenecek olanlar tek taşlarını gözümüze sokarlardı. Ee, e, bence olabilir ki o yapılabilir. Yapmadım ama yapabilirdim. Neyse.
Yapabilirsin hala, büyük konuşmayalım neyse.
Ay, ya yok, Allah'ın hakkı üçtür. Ee, <laughs> üç kere yeter. Ee, Çağla mesela gülüyor.
Diyormuşsun üç gün sonra. <laughs> Neyse sustum, tamam dur.
Ee, yani Çağla mesela gülüyor, çocuk da gülüyor ve poz vermişler resmen.
<laughs> Tamam. Yani yakalandık Allah'ım nereye saklanalım modunda değiller ki. Hani Çağla da inkar etmemiş.
Evet.
Sadece yaş bölümünün yanlış olduğunu söylemiş. Konuyu kapatmış.
Şöyle Çağla çok dikkatli yaşıyor o anlamda. Hani eskisi gibi yaşamıyor. Eskiden böyle e, bu benim için de birçok ünlü için de geçerli. Çocuk olmadan evvel farklı oluyor, çocuk olunca farklı oluyor. Neden biliyor musun? Hani insanlara hesap vermek ağır gelmez, gelmez ama çocuğa hesap vermek ağır gelir.
Çocuğuna. Tabii.
O yüzden mesela çocukların da onayını almış bir ilişki gözüyle bakıyorum ben.
Şimdiden ben o kadar olduğunu düşünmüyorum. Daha dur. Üç günlük şey.
Nereden biliyorsun yeni yakala... E, Çağla çok güzel gizler.
Ha.
Tabii yani mantıklı...
Yeni değil midir diyorsun?
Hayatın mantıklısı da o zaten. Önce hani bir bakarsın, bir yemeğe gidersin, tanışırsın ya.
Ama yakalanmışlar. Yani hani istemsizce olmuş olabilir.
Ge- ama gece kulübüne çıkmış, yakalanacağı çok belli.
Ama sabahın körü bu arada saat. Yani bayağı geç saatlerde yakalanmışlar. Olma ihtimalleri bilmiyorum, planlı mıdır değil midir onu bilemeyeceğim. Ama yani çocuklar bilmiyordur ya daha. Yok yok.
Hayatım kesin biliyorlardır.
Öyle mi diyorsun?
Kesin biliyorlardır. Gece kulübüne çıkıyorsan yakalanacağını göze alıyorsundur bir kere.
Bir de bu bilinen yerler muhtemelen.
Çık. Evet, çıktığı yerler çok bilinen yerler. Ben işte dedim ya, bir iki gece böyle çıkmıştım. Aa, o kadar halim olmuyor ki tam Ediz gibiyim. Ediz otuzundan önce otuzundan sonra açıklaması var ya. Ediz her gece çıkıyorum. Sonrasında ne diyor? Ay, hiç çıkmak istemiyorum. O moddayım. Çıktığımda, her çıktığımda Çağla'yla Nail'i görürdüm mesela.
Ay dalga geçiyorsun.
Aynı mekan çünkü. Ezgi Mola'nın o mekanında e, Murat Boz, e, şey, Ediz, Oğulcan Engin, Çağla ve Nail Gönenli.
Oğulcan Engin. He.
Full kadro oradalardı.
Yorulmuyorlar mı mesela?
Mesela nasıl sabah programa çıkıyor?
Bilmiyorum.
Bak ben kaçta dün uyudum biliyor musun?
Dokuz buçuk mu kaç?
Dokuz, dokuz.
Çok geç kalmışsın.
Evet.
Dokuz.
Artık Eymen'i de alıştım, uyutuyorum.
Ama altıda kalkıyoruz canım biz. Yani hani Çağla da sabah programı yapıyor ayrı.
İşte o da sabah programı yapıyor nasıl?
Ama bu hafta sonudur. Hafta içi değildir.
Hayatım enerji meselesi gerçekten, yani aşk enerji veriyor.
Aşk mı enerjik yaptı diyorsun? E veriyor tabii canım.
Evet.
Gözün parlıyor.
Gece çıkarsam anla ki bir şey var bende.
Auran değişiyor. Takip edeceğiz.
<laughs> Mesajlaşırız.
Pırıltını pır... Sabah programına böyle geliyorsa ruh halini anlayın şimdi.
Düşün.
Heh.
Ruh halim enerjik ama ayrı.
Ruh halini enerjik.